Şimdi şurası kafanın arkası, burası ön tarafı. Şuradaki büyük şey foramen magnum. Şuralar foramen canalis condylaris.
Canalis
Canalis condylaris şuralar. Daha sonra e, bunu arkadan gösteriyoruz ötekini. Şurası foramen jugulare gözüküyor mu? Şurası foramen jugulare. Şurası meatus acousticus internus, iç kulak yolu. Daha sonra e, şuraya geldik. Lacerum şurada büyük gözüken. Şurası da canalis caroticus. Canalis caroticus. Sonra şurası spino, foramen spinosum, foramen ovale, foramen rotundum. Daha sonra şurası sella turcica, dorsum sella, tuberculum sella, fossa hypophysialis. Üçüne bir sella turcica diyoruz. Daha sonra şuradan şöyle gözün içine giden şey canalis opticus şurada gördük. Canalis opticus. Sonra şurası crista galli. Şurası lamina cribrosa. Bekle bir dakika bakayım. Şu içte protuberantia occipitalis internus. Arkaya geçiyorum. Arkaya geçtik. Şurası foramen magnum yine. Şu ar arkada protuberantia occipitalis externus var. Şuralar canalis nervi hypoglossi. Ne?
Canalis condylaris.
Condylaris.
Şu içeriden girecek.
Canalis condylaris arkadaşlar.
Hı hı.
Bu hatayı yapmıyoruz. Canalis condylaris, kondili delen. İçten geçen canalis nervi hypoglossi.
Nerve.
Şurası condylus
Condylus
Condylus occipitalis.
occipitalis. Daha sonra e, şurası foramen stylomastoideus, processus mastoideus, processus styloideus. Şurası canalis caroticus. Şurası foramen spinosum, foramen ovale. Burada rotundum yok. Şurada foramen jugulare var. Ee, şuradan giden lacerum. Daha sonra şurası fossa mandibulare. Şurada tuberculum articulare.
Çıkıntı var.
Ee, daha sonra şurası foramen incisivis, e, foramen palatinus major, palata, foramen palatinum minor. Ee, daha sonra he, şuradan bakıyoruz. Şurası processus pterygoideus, processus pterygoideus lamina lateralis, processus pterygoideus lamina medialis. Daha sonra göze geliyor, şuraya geliyoruz. Foramen e, infraorbitalis, foramen supraorbitalis. Şu yukarı çıkan şey e, fissura orbitalis superior. Şurası fissura orbitalis inferior. Şöyle ve içte şu delikte canalis opticus. Daha sonra Begüm, şurayı söylemişti abi. Yani tuberculum pharyngeum şurası. Tuberculum pharyngeum.
Kapat. Şurası os frontale, burası os nasale, şurası os maxilla, şurası buraya batarsa os zygomaticus. Bunun üç uzantısı var. Şurası e, processus zygomaticus os frontale, processus zygomaticus os maxilla, processus zygomaticus os temporale. Şuraya ilerlediğinde arcus zygomaticus, e, tuberculum articulare, fossa mandibulare. Şurası por, meatus, porus mu meatus? Porus ya da meatus acousticus externus. Daha sonra şurada e, processus pterygoideus, lamina lateralis, lamina medialis demiştik. E, şurada da tuber maxilla var. Bu ikisinin arasında fissura pterygo maxillaris.